Hocam bu yeterli mi diyeceksiniz. Ondan sonra yine yeterli değil. Emri bil maruf nedir? Emri bil maruf nasıl yapılır? O çok iyi bir aile reisiydi, iyi bir komutandı, iyi bir ticaret adamıydı. Kendi hayatında uygulardı, temsil ederdi. Yapmayacağı hiçbir şeyi söylemezdi. Söz verdiğinde sözünde dururdu Resulullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entet tevvabur rahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel tekum minkum ummetun yed'un ilel hayri ve ye'murune bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Çok değerli büyüğümüz, vakfımızın kurucu başkanı Sayın Muhammed İlyas Bozkurt hocamız Mukaddime adlı eserinde emri bil maruf ve nehy anil münker ile ilgili şöyle bir pasaj geçiyor. O pasajı size aktaracağım. Emri bil maruf ve nehy anil münker her Müslüman için vaciptir. İçinde bulunduğumuz ahir zamanda kişisel bazda tebliğ yine önemini devam ettirmekle beraber kitlesel bazda tebliğ çok daha önemli hale gelmiştir. Ve burada şahs-ı manevi faaliyetleri son derece önem taşır. Cenab-ı Hak Zariyat suresi elli beşinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Nasihat et. Onlara nasihat et. Onlara Kur'an ile nasihat et. Çünkü nasihat müminlere fayda verir kıymetli kardeşlerim. Evet, emri bil maruf nedir? Emri bil maruf nasıl yapılır? Bunu birazdan örnekleriyle birlikte açıklayacağız. Arapçada emera fiili bi harfi ceriyle beraber kullanıldığında tavsiye etmek, öğüt vermek, nasihat vermek ve yol göstermek anlamlarına gelir. Tekrar söylüyorum. Arapçada emera fiili bi harfi ceriyle beraber kullanıldığında tavsiye etmek anlamında kullanılır. Çünkü Kur'an-ı Kerim emri bil maruf ve nehy anil münkeri emrederken, hani mesela namaz ibadetini birisine emrediyorsunuz, ona usulen emirle yaptırtamazsınız. Önce tedrici bir şekilde kademe kademe o namaz ibadetinden bahsetmeniz gerekir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah iyi olan, doğru olan, maruf, maruf olan, yani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği emir ve tavsiyeleri, Resulullah'ın hayatında uygulamış olduğu şeyleri bir Müslümanın konuyla ilgili bilgi sahibi olmayan insanlara tebliğ etmesi, emri bil maruf nasıl yapılır aktarması, bilip de uygulamayanlara da konuyla ilgili tavsiyelerde bulunmasıdır.
Emri bil maruf. Nehy anil münker de kıymetli arkadaşlar emri bil marufun tam zıttıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de yasaklamış olduğu şeylerden kaçınmaktır ve insanlara bu konuda tebliğde bulunmaktır. Harama giden yolları, harama gidilebilecek yolları tıkamaktır kıymetli arkadaşlar. Az önce de mukaddimede belirttiğimiz üzere emri bil maruf kişisel bazda yapıldığında biz buna fıkıh literatüründe vacip, kitlesel bazda yapıldığında yani şahs manevi düzeyinde yapıldığında biz buna farz-ı kifaye diyoruz fıkıh literatüründe. Peki hocam farz-ı kifaye nedir? Bilmeyenler olabilir. Mesela cenaze namazını düşünün. Cenaze namazını camide bir grup Müslümanın eda etmesiyle diğer insanların üzerinden bu sorumluluk kalkmış olur. Buna farz-ı kifaye denir. Yani bir grup insanın yerine getirmesiyle diğer insanların üzerinden bu sorumluluk kalkmış oluyor. Mesela tıp ilmini öğrenmek farzdır. Ancak herkes doktor olacak diye bir durum söz konusu değildir. O toplumda belli insanların bu mesleği icra etmeleri o sorumluluğun yerine getirilmesinde gerekli rolü oynayacaktır. Mesela askerlik ve polislik meslekleri, öğretmenlik meslekleri. Bunlara örnek verebiliriz. Zaten baktığımız zaman herkes öğretmen, herkes asker, herkes polis olduğunda sanki ben düşünüyorum Cenab-ı Allah insanları ona göre, kabiliyetlerine göre yaratmış. Herkesin ayrı ayrı bir kabiliyeti var. Mesela düşünün toplumda polislik ve askerlik mesleğinin olmadığını ya da yetersiz ki böyle ülkeler var, görüyoruz ne halde olduklarını. O toplumda ne çıkar? Ya anarşi çıkar, ya terör faaliyetleri artar ya da suç oranları ciddi derecede artış gösterir. O yüzden e, farz-ı kifaye açısından, örneklendirme açısından bu örneği gerekli bulduğum için söyledim. Bir de öyle bir meslek var ki arkadaşlar, bu emri bil maruf vazifesinin tam böyle mesai olarak yerine getiren. Hangi meslek? Tabii ki diyanet camiası. Yani hakkını verirse hakikaten on numara bir meslek. Yani bu vazifeyi yerine getirme. Tabii ki bu sadece bizim ülkemiz için geçerli değil. Yani bütün İslam ülkelerinde diyanet teşkilatları var. Ancak İslam ülkeleri kan ağlıyor gördüğümüz üzere. O yüzden yani o kadar çok bütçeye sahipler, müthiş bir teşkilat, sistemleşme. Yani düşünün yani yedi yirmi dört o alanla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz. beş vakit namaz kıldırıyorsun. Hani az önce dedik ya hem kişisel bazda vacip dedik. Yani bir imam hatip, bir hoca efendi kişisel olarak o vazifesini yerine getiriyor. O Rabbine olan sorumluluğunu, Peygamberimizin emretmiş olduğu o vacip mükellefiyetini yerine getiriyor. Hem de aynı zamanda arkadaşlar şahs-ı manevi olarak yani cemaat ile ilişkiler kurarak insanlara tebliğ ediyor. Her hafta hutbe veriyor. Vaazda bulunuyor. Ya düşünün yüz binin üzerinde Türkiye'de diyanet çalışanı var, mensubu var. Yani normalde manevi olarak insanlar beklentilerini değil mi karşılayabilmesi lazım. Ancak bu konuda yetersiz kalıyoruz. Tabii konumuz bu olmadığı için bunu başka zamanda birebir kişisel tavsiyelerde bulunabiliriz. Gerekli açıklamaları yapabiliriz. İnşallah Rabbim o alanda da güzel hizmetler yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin diyelim. Değerli arkadaşlar, Cenab-ı Hak Lokman suresi on yedinci ayet-i kerimede Lokman Aleyhisselam'ın dilinden bizlere şöyle sesleniyor. Ya buneyye, yavrucuğum, ekimis salate, namazını dosdoğru kıl. Namazını dosdoğru kıl diyor. Önce namazını kıl diyor. Çünkü namaz bir başka ayet-i kerimede şöyle açıklanıyor. İnsanı bütün tehlikelerden, bütün fuhşiyattan, bütün azgınlıklardan alıkoyar diyor namaz. Hakkıyla kılınan namaz. Yani öyle hızlı bir şekilde değil, usulüne uygun, adabına uygun, tadili erkan ile kılınan namaz insanı bütün kötülüklerden, bütün nefsi arızalardan alıkoyar. Sonrasında ne diyor ayet-i kerime? Ve'muru bil urfi venhe anil münker. İyiliği emret, kötülükten nehyet. Hani kötülüklerden alıkoyar dedik ya, öyle bir bağlantı kurdum ayetle. O ve e, namaz beraber kullanılmış aynı ayet-i kerimede. Dikkat ettiğiniz zaman. Bir başka konu da var, onu da birazdan söyleyeceğim. Ayetin devamında diyor ki Cenab-ı Hak, Vasbir ala ma esabeke. Sabret. Peki neye? Başına gelen her musibete de sabret, sabırlı ol. Hani ne diyordu Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimesinde arkadaşlar? Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salâ. Ey iman edenler, Allah'tan sabırla ve namazla yardım dileyin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Burada ne diyor Lokman Aleyhisselam'a? Önce namazını kıl, iyiliği emret, kötülükten nehyet, sabırlı ol. Yani Kur'an-ı Kerim'in mesajına baktığınız zaman, konuları bir bütün olarak ele aldığınız zaman Cenab-ı Hakk'ın murad ettiği manayı, yani iktizai manaya göre yorum, yorumladığımız zaman murad ettiği manayı görmüş olursunuz ve ayetlerle bu şekilde sağlıklı bir bağlantı kurmuş olursunuz.